Salam, hər vaxtınız xeyir. Bugün benimle stickerlerime bakacaksınız. Belə var, içinde az var. Ee, belesi de var. Belə qəşəng stickerler. Belə de var, pişiklilər. Ve bunun içindekiler, onları çıkardım. Buradalar. Daha asan göstermek için ay ayırdım yani. Belə dostumun eldikleri belə K-pop var. Belə K-pop stil. Oh. Bir tane belesileri var. Beleleri bakın. Biraz sizin yakınınıza geleyim. Bakın. E, belesi var. Çok qəşəng, qəşəng, belə qəşəng. Çiyelekli. Belə yeni il forması, stil bir şey. Yeni il qurtardı ama heç nə olmaz. Heç nə olmaz. Belə beleleri var. O da yeni şey. Yani kış belə güzel tat. Belə güzeller. Sweet. Sweets eter bir şey bir şeyse belə qəşəng. Yəni toplayaq bunu. Burada Andy Baker Chocolate. Belə qəşəng chocolate. Bunları toplayaq. Belə qəşəng e, pofudu koyacaklar. Daha var idi ama ablama verdim. Yani bacıma. Ha ha. Bacıma bacıma. <laughs> Azerbaycanca konuşmayı öğreniyorum. Çek. Tamam, garip bir şey ama tamam. Böyle bir şey var. Bakın çok qəşəngdi bunlar. Sonrası benim özüm elədiklerim. O el, o, o da özelemişti. Benim özüm elədiklerim beleleri var, belesi var, belesi var, belesi var, belesi var, belesi var. Hepsini dün eledim. Birden belesi var, belesi var, belesi var. Ya, dün değil, dünen, ha dünen, dünen. Öbürü benim elediklerim. Bakın belesi var, belesi var, belesi, belesi. Qəşənglər də bunlar, qəşəng, çox qəşəng. Belə ticket mi, nə mi bilmirəm. Belə güzel e, dostuna verebileceğin şey I love you. Böyle metinli, ha yok bu metin değil, bu sadece yazı. Belə e, flower e, market belə koyuyorlar ya. Belə de, de bunu belə şey var ve tiketler var. Ticket, ticket, ticket. Çiyelekli, tat, tatlılı, belə tatlılı. Belesi de var, belesi de var, e, belesi de var, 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 belesi de var.
Stay happy. Ah, smile olsaydı. Ah. Ben bir güldüğümü anlamıyorsunuz ama hiçbir şey olmaz size. Hiçbir şey olmaz. Bunu yap. Böylesi. <laughs> Belesi de var. Belesi de var. Daha yoktu da. Öbürsü de kestiremedim. Peki çok çirkin bir şey. Aa, en güzel. Sizce bu e, neyli? Sizce bu ne? Blackpink. Bence her Blackpink fanatı bunu anlamıştır. Çünkü her Blackpink fanatı anlar ki çok güzel şeyler gözleyin. Baştan başlayalım. Her Blackpink fanatı bunu anlamıştır. Çünkü her Blackpink fanatı Blackpink'leri yaxşı bilər. Uzaktan da tanır. Ee, Blackpink, Blackpink, Jisoo mu, Rose mi, Lisa mı diye anlar. Karıştırmaz. Tez diğer Lisa mı, Rose mi, Jisoo mu, Jennie mi? Belli de. Qəşəng stickerlerdi. Çok geçeceğiz ama hiç ne olmaz da. Yani sticker gösteririm. Belə stickerlerdi. Qəşəng stickerlerdi. Daha pişikli var. Pişikleri göstereyim size. Pişiklileri. Oh, qəşəng stickerdi də. Belesi de var. Belesi de var. Bakın. E, belesi de var. Belesi de var. C Jisoo'lu. Jennie Jisoo karıştı ya ağzımda her şey. Bir düz koyalım. Düzleştirelim yani. Düz olsun diye. Karışık olmasın diye. Belə oldu. Sonraki gel pişiklilerden başlayalım. Temu'dan almıştık. Ablam qalanları bana verdi. Çoktu da bunlar. Belesi. Gözleyin, bunları bir dağıtayım böyle. Belə yatağımda. on illik e, şeyimde. Battaniyemde. Çok güzel battaniye de. Hele şey olmamış, pisleştirmemişler. Böyle oh, ne qəşənglere bunlar. Qəşəng. Hep qəşəngdi. Belesi de var. Oy gözleyin. Belesi de var. Belesi de var. Belesi de var. Bunu çevirdim ben. Bunu, bunu çevirdim. Çünkü çevirikti. Belesi de var. Yani hepsi qəşəngdi. Size toplayayım bunları. Hop.
Siz toplamamı görürsünüz. Böyle topluyorum ki çevrilmesinler. Dikkatli toplamak lazım. Çevrilmeyin dedim de çevrilme. Dediğimden sonra çevrilmeye başladılar hep bunlar. Ah! Mikrofona oxşayır bu. Mikrofona görürsünüz mikrofona. Yani K-pop idols'lar kullandığı şarkıcılar bu. Bu çok güzel. Bu çok güzel bir şeydi. Bunu çıkarmak lazım. Yok. Birisinin gösterdiğini çıkarmak lazım. Çünkü kendime bırakacağım yani. Lütfen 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 bana hayır hayır hayır. Evet diyecek hal değil. Böyle diyeceğim. Zakire, mesela Zakire olsun. Özür dilerim Zakire. Mesela Zakire ama ben bunu istiyordum Zakire. Lütfen bana ver. Ben de yok. Verdi. Ben yok. Ve gidecek küsse. Küsse. Keh. Geçecek. Dur böyle. Sonra bizde ne var? Böyle. Beleleri burada ablamın yaptığı ve ablamın best friend'i, yani bacım ve bacımın ee, Azerbaycanca'daydı. Yaxşı, bacımın elədikləri belədir. Best friend elədikləri belədir. Best friendlikleri verdi belədir. Yani bir şekilde kapibaralı temadan e, bantlar oluyor ya. Küçük kesip bana verdi. Ve sonra bu ablamın elədikləri belədir. Belə qəşəng. O özü çizdi. Belə. Bunları da özleri çizdilər. Bunları da, bunları da hepsini özleri çizdi. Belesi de var. Belesi de var. Yani belesi, e, belesi ve belesi. Bunları, bu ikisini bilirsiniz sandım aldım. Benim çöpüme attım. <laughs> Ben de götürdüm. Yani. İşte упала то пропала. <laughs> Şimdi bunu doldurun, koyun. Şimdi koyacağız. Göstereceğim necə gözükür. Aksesuardan belə poşet. Doğum günüm hediyeden, hediyeden kaldı. Ben özüm doğru gitmek sevirəm. Soxul da soxul. Soxulcan olacaksınız yakında. Aa yok. Bura bunu koymayın. Bura Blackpink'lerini gör. Blackpink sıxacaq mı bura? Blackpink'leri bir yandan, bunları da bir yandan. Arkadan Blackpink'leri soxullar. Arkadaşlar var.
Ha, sığırlar Blackpink'ler. Hop. Vay. Çoxdur da Blackpink'ler. Nağaraq. Zorla sığdırdık. Belə Blackpink. Bu da Blackpink şeylerdir. Burada çok belə qalındı, serttir. Bunu bu poşete sokalım. Hop. Ah. Ah. Səhv yerə soktum. <laughs> Aha. Toplayalım. Bunu bir böyle kapatmak lazım ki nereye kapatabilirim. Ben de her şeyden burada vardır bence. Yani bir dağıtmak lazım burada eşyaları. Ben onu niye tutabilmiyorum hemen. Oo. Ha, taptım bir taraf. Böyle olsun bu. Bir kapatalım. Bir kapatalım. Bir tokayla tokayla alırız böyle. Açılmayacak çünkü bu da kırık. Bu kapatmak olur. Bunu kapatalım böyle. Zorla kapanır. Şimdi bunları topladık. Bunun içine ya da yok. He he. Yok, bunu koymayayım. Şimdi öbürleri de bu poşete sokuyoruz. Bu ıslattı. Bir poşeti şey ettik. Şimdi bunu koyuyoruz. Bunları da koyuyoruz poşetin içine. Böyle poşet olur. Şimdi onu kapatmak lazım. Açılmaması için tokalar. Böyle bir toka ve böyle bir toka koydum. Bu geçen oldu böyle. Burada bütün stickerler sert. Çok sticker var burada. on bir dakika gösterirdim yani. <laughs> Sağ olun.